Ee, alo. Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
İyi günler. Benim hocama iki tane sorum olacaktı.
Buyurun efendim, dinliyoruz.
Ee, Benim üç buçuk aylık oğlum var. Doğuştan sünnetli doğdu.
Hı hı.
Tekrardan sünnet ettirmem gerekiyor mu?
Allah bağışlasın, öncelikle soralım hocam. Doğuştan sünnetli doğdu oğlum. Doğuştan sünnetli der. Üç buçuk aylık şu anda.
E, problem yok, mesele yok öyleyse yani.
Bir sünnete daha gerek yok.
Gerek yok, evet doğru.
Yok. Peki var mı başka sorumuz?
Ee, Ben ben doktora götürdüm yalnız. Ee, bir yaşında tekrar getirin dediler.
Hı hı.
O zaman yapabiliriz dediler.
Hı hı.
Komşularımız da tekrardan gerek yok diyorlar. Şaşırdım ne yapacağımı.
Şimdi bir yaşında tekrar gel kontrol edelim demiş doktorlar.
E, güzel, doğru söylemiş tabii.
Hı hı.
E, evet, e, yok, lüzum yok demek doğru değil.
Ö-
E, doktorun kararına uymalıyız.
Tamam.
Evet.
Yani bir yıl sonra bir takım fizyolojik değişiklikler olması durumunda yapılabilir, değil mi hocam?
Tabii. Doğru, doğru, doğru söylemiş.
Tamam.
Evet, tabii.
Peki, e, bir yıl sonra doktorunuzun söylediklerine istinaden hareket edebilirsiniz der hocam.
Tabii.
Var mı başka sorumuz?
Evet, bir sorum daha var.
Buyurun.
Bir de ilk saçlarını kestirip gramına göre altın vermemiz gerekiyormuş. Bu doğru mu?
Hı hı. Altın mıydı, gümüş müydü? Ben de onu duydum hocam, biliyorum. Saçlarını çocuğun kesip gramı karşılığında e, hayır, bağış yapılması gerekiyor diye duydum. Doğru mu der? Peki gümüş müdür, altın e, miktarınca mıdır?
Doğrudur, doğru. E, gümüş, gümüş. Evet, doğru efendim.
Gümüş değil mi?
Evet.
Peki, duyduğunuz doğru ama gümüş e, miktarınca, gümüşe e, karşılık gelen miktarda <clears throat> yapabilirsiniz bağışınızı.
He.
Tamam, çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Sağ olun, biz teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun efendim.
İyi günler diliyoruz. Bir telefonumuz daha var hocam.
Tabii efendim.
Alo.
Alo.
Buyurun efendim. Şahin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Evet. Sen hoş bulduk. Sağ ol. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Hayırlı...
Hocamda bir sorun var.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Şimdi ben yetmiş beş yetmiş altıda resmerlik yapıyordum. Alt, altı tane çocuğum oldu. İki çocuk aldırdım. Şimdi bir tane daha vardı. Onu da gittim. Doktora gittim. Doktor almadı. O da şimdi erkek çocuk oldu. Ev var, işi var. İki tane çocuğu var. Gittiğim zaman boyuna ağlıyorum ben. Acaba bu bu azap, bu azaptan nerede kurtulacağım?
Hı hı.
Hocamdan bir şey bekliyorum.
Soralım hemen. Hocam, altı tane çocuğun üzerine iki tane e, eşim kürtaj oldu der. O çocukların vebalinden nasıl kurtulabilirim? Günahın affı için yapabileceğim bir şey var mı diye sorar izleyicimiz.
Evet.
O çocukların e, tabii aldırdığı için e, e, onlara iki yüzer gram her birine altın öteki çocuklara varisleridir, onlara vermesi icap eder.
Hı hı. Hı hı.
E, efendim, o af dileyecek Cenab-ı Hak'tan.
Hı hı.
Bu, bu bir cinayettir. Bundan af dileyecek e, ve af, affedildiğine de inanacak.
Hı hı.
Ene ande zanne abdi bi, ben kulumun zannına göreyim. Rabbimiz de öyle buyuruyor. Artık durmadan ömür boyu da değil, ömür boyu gözyaşı değil.
Hı hı.
E, yanlış ettim, etmemeliydim. Ya Rabbi af diliyorum diyecek. E, her çocuk için de iki yüz gram altını e, taksim edecek, öteki çocuklara, varislere verecek.
Hı hı. Hı hı. Bir tane daha olmuş o iki kürtajdan sonra doktora tekrar gitmişler. Doktor bunu almam demiş. Üçüncü kürtajı yapmamış. Mesela belki onun da pişmanlığı var. Bu sefer yedi çocuğa oluyor değil mi? Dağıtılacak olan e, altın.
Doğru, öyle oluyor. Evet.
İki...
Tabii tabii doğru.
Peki hocam e, her birine iki yüzer gram mı?
Doğrudur. Yani hay hay birine çocuklara değil de e, aldırdığı çocuklar, yani dört yüz gram altını e, yedi çocuğa taksim.
İki, yedi çocuğa bölecek. Tamam. E, var mı efendim başka sorumuz?
Yok sağ olun, Allah razı olsun.
Cümlemizden efendim.
Sağ olun efendim.
Hayırlı günler, hayırlı yayınlar.
Sağ olun efendim, hoşça kalın.
Sağ olun efendim.
Tamam.
Bir telefonumuz daha var hocam.
Tabii efendim.
Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Hayırlı günler.
Sağ olun, size de İzmit'ten izleyicimiz. Biraz yüksek sesle konuşursanız e, sesiniz çünkü derinden geliyor. Buyurun.
Tamam, teşekkür. Ben hocama soru soracaktım.
Buyurun.
Ben bundan dört sene önce annemi kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Ee, Sağ olun, teşekkür ederim. Ama annem şeker komasına girmişti. Ee, Beraber uyuyorduk. Uyandığımda annem bilinci kapalıydı. Hani beni tanımamaya başladı. Banyoya gitti, abdest almaya başladı. Ee, baktım e, titriyor annem. Kollarına tam gelmişti. Kollarına abdest alıyordu işte. Meslediyordu. Ve ben bağırmaya başladım. Anne, abi anneme bir şey oldu dedim. Koş dedim. Biz onu hastaneye götürdük ve arabadan indi. Ee, beni çekti arabadan, eve döndü ve dua etmeye başladı eve. O anda biz hemen hastaneye koştuk. E, yoğun bakım aldılar. O gün kaybettik annemi. Ve abdesti yarıda kaldı. Hani ben tam aldıramadım. Korktum bir şey olacak diye, anneme bir şey oluyor diye. Abdesti yarıda kaldı. Ama şey, hep dilinde Allah, Allah hep öyle diyerek gittik. Yol boyunca hep öyle gittik. Elleri titriyordu. Sürekli elleri semaya kaldırıyordu. Ee, ve ben hep, hep yarıda bıraktım onu. Hep dua ederken de yarıda bıraktım. Anne ne oluyor sana? Anne lütfen kendine gel falan diye.
Hani onun yarıda kalan e, abdesti e, tam olarak sayılıyor mu? Bir de e, ben sekiz senelik evliydim. Annem bana sürekli e, sen çocuğun olmayacak mı? İşte ne zaman anneanne olacağım? İşte ben anneanne olmadan öleceğim falan diyordu. Ya bir de tüm herkesten bunu duyuyordum. İşte sen tembel gelin, işte çocuğun olmuyor bilmem ne. Ben de bir gün sinirlendim. Anneme dedim ki ya dedim sen ölürsen ben de mezarına getiririm çocuğumu dedim. Ve annemi kaybettim. Aradan bir sene sonra ben hamile kaldım. Ve çocuğumu da kaybettim. E, mezarına annemin üzerine koymuşlar bebeğimi. E, sanki ettiğim, söylediğim söz Allah tarafından dua olarak alınmış.
İşte ağzınızı hayra açın, hep herhalde böyle durumlar için söyleniyor değil mi hocam?
E,
Ee, buyurun, devam edin lütfen.
yani o, o Rabbim o ağzıma çıkan kelimeyi dua olarak mı aldı bilmiyorum ama çocuğumu kaybettim ve annemin üzerine batırmışlar çocuğumu da. Bunun günahı var mı? Ve rüyama hiç gelmiyor.
Siz doğar, doğar doğmaz herhalde vefat etti bebeğiniz de.
Ne annem geliyor çocuğum.
Siz kendinize gelmeden mi? Siz yatak...
Yok, üç aylıktı. Üç aylıkken kaybettim çocuğumu.
Hı hı. Ha, siz işlemlerle ilgilenemediniz. Siz... Peki o zaman hocam aşamalı aşamalı sorularınızı soralım. İsterseniz hatta bekleyin. Ee, eklemek istediğiniz bir şey olursa ya da
Tamam.
Şimdi efendim annesi e, abdest alıyordu, ani rahatsızlandı.
hocam bir şey sormak isterse. Hı hı. Evet.
E, abdestini tamamlayamadan hemen hastaneye ulaştırdılar.
Hı hı.
Yoğun bakımda kaldı ve Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Hı hı. Evet.
Şimdi hanım kızımız şunu kaygı ediyor ki abdestini tamamlayamadı. Doğrusu bu, yaptığı doğrudur.
Hı hı.
Dur abdestini tamamlasın falan yok. Derhal hastaneye ulaştırmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Doğrusunu yaptılar. Bundan dolayı evhamlanmanın, kaygılanmanın hiç yeri yoktur.
Vicdan azabı çekiyor anladığım kadarıyla.
Ya hiç yok, hiç asla doğrusunu yaptı.
Hı hı.
Yani önce önce hayat, önce sağlık.
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Namaz, abdest ondan sonra gelir yani. O yüzden kızımız bundan dolayı sakın kaygılanmasın, endişe etmesin, doğru olanı yaptı.
Hocam e, namazın normalde bozulmaması gerekirken namazı bozulabilecek durumlar içinde başkasının hayati tehlikesi de var zaten değil mi?
Tabii tabii tabii. <clears throat> Tabii tabii, tabii öyle.
E, bunu da o şekilde algılayabilirsiniz. Burada e, başlanmış bir namaz, şey abdest yarıda kalmış ama hayat önemli.
Problem yok. Hiç, onun abdesti falan tamam yani. O yüzden hiç endişeye mahal yok.
Hı hı hı.
Ama diğeri de nasıldı yani?
İzah edeyim şöyle, annesi e, der ki ben evlendim, sekiz yıllık evliydim.
Ne?
Annem bana anneanne olmama izin vermedi. İşte bir türlü çocuk olmuyor çocuk. Gerçi bilmiyorum, orasını çok net anlamadım ama tahmin ediyorum ki kendi isteğiyle değil ertelemek, sağlıkla ilgili. Rabbim o zaman vermemiş.
Tabii. Evet.
Sonra annesi üstüne gelmiş, başka insanlar tembel gelin demişler. Bu da bu bunalım mı diyeyim, bu böyle bir bunalmış bu söylenti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.